Rolling on the track.
Relaxes geldi, bakın lider burada. Gir de keyfini sür, yer var, hadi içeri geç oyna. Ne yaptığının farkında, server sokağı toz duman.
Selamlar. Neredeyiz? Yine Relaxes'tayız. Gidelim bakalım ya. Şöyle bir anlaya anlaya. Amanın. Bayağıdır relax böyle atmıyorduk. Özlemişsinizdir. Abimiz banka doğru koşuyor falan, bir şeyler oluyor. O traktörü kim koydu oğlum oraya? Sahibi yazsın yorumu. Merak ettim. Melaxes Moleplay'deyiz. Ah be, müzik olmasaydı rol yapardım size baylar. Şerif he's coming. Canlarım beni dinliyor ya. Aktif rol bölgesi olarak motelde takılıyorlar. Ne yapalım diyorum bugün. Bir ev soyalım değil mi? Hazır prestijimiz var, kartımız var. Vay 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 vay. Yoksa Relaxes roleplay chat rolü yapanlara obje mi veriyor? Hmm. Samanyolu T V. Neyse biz şimdi evi soyacağız. Oğlum atmayın atmayın yolun ortasına. Sonra çekiciler çekiyor diyorsunuz. Abi ne arabam çekildi. Şimdi bu videoda Deagle falan var elimde. Öyle şey kullanmayacağım. A K'dir, Rocket Launcher'dır falan kullanmayacağım. Bu arada bu videonun sonunda Drafter çekilişini kazananlar belli oluyor. Bilginiz olsun. Abi ben Discord sunucusuna katılamadım, kayıt olamadım falan. Bak çok basit. Slash Discord yazıyorsun. Sana bağlanmış bir key var, tamam mı abicim? Bana F sekizden kopyalıyorsun. Sonra Discord'a gidip kayıt odasına şunu artı kayıt ol ya da kayıt ol hatırlamıyorum. Key'ini yapıştırıyorsun. Enter'lıyorsun, rolün oluşuyor. Çok basit. Hani daha da çekiliş yapacağız zaten. Sadece Drafter'la bitmiyor. Yeri gelir helikopter çekilişi yaparız. O olur bu olur. Onlara da bakarız. Çaktırmayın, yanlış yoldan gidiyormuşum. Hemen iki dakika videoyu kestim mi admin power bir yukarı çık bir aşağı in falan derken geldik. Pablo bu arada ara sıra da Pablo açıp sunucuda drift atıp polisten falan kaçıyorum. <laughs> Canlarım geliyorlar. Bana falan yardım ediyorlar. Ev soygunu neredeydi ya? Hani şey yapmayın, polise falan pit atmayın da gelin yardım edin, hani beraber kaçalım. Şimdi bu evlerden hangisine girelim? Arabayı şöyle ortaya bırakayım da. Şöyle gelelim. Maymuncuk kırıldı. Heh. Selamünaleyküm. Prestij X P'si kazandık. Şimdi üst katlardan başladım soymaya. Dur.
Kıpırdama. Polis misin?
Ha, hayır polis değilim.
Kanıtla.
Polis değilim. Yeter mi?
Buradasın.
Şey için ev üst... Dur bak atıyorum silahımı bir dakika. Silahını yere atar diye bir mod. Bak sakin ol. Sakin ol. Bak gel üzerime bak, rozet yok, hiçbir şey yok. Maymuncukla geldim buraya.
Tamam o zaman. Çok korktum. Polis sandım.
Yok yok polis değilim. Şimdi silahımı alacağım yerden.
E aynı evi iki kişi mi soyacağız gerçekten? Başka ev mi bulamadın?
Ya silah tutmana gerek yok ki, ne var yani, soyarız.
Ay, ben bu tarafı bitirdim. Sen o tarafa geç o zaman.
İyi tamam, bir bakayım neler var.
Bak bakalım.
Ev sahibini uyandırmadın değil mi?
Hayır hayır. İşte daha demin eğer çığlığıma uyanmadıysa uyanmaz zaten.
Yok yok sanmıyorum. Oğlum aklım çıktı lan. Dur bir dakika. <laughs> Harbi aklım çıktı. Kardeşim ver. Rolex. Güzel. Tamam orayı o almış zaten ya. Dur çok ses olacak.
Yavaş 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 yavaş.
Sessiz ol, sessiz.
Senin adın ne?
Mila. Sen?
Mila. Memnun oldum Mert ben de.
Ben de memnun oldum.
Ha. Soydun mu mutfağı?
Hı hı.
Neyse bir Rolex gel gidelim bari.
Çok iyi.
Biliyor musun satacağın yeri?
Yardımcı olursan sevinirim. Pek bilmiyorum çünkü buraları.
İyi gel ben sana göstereceğim. Hemen arabaya, hemen arabaya, hemen arabaya. Ha siktir. Bin bakalım.
Sen nereye gidiyorsun Emre?
Pardon?
Lan ne yapıyorsunuz lan ibneler burada?
E, be- Beyefendi lütfen yanımda e, bir bayan var lütfen.
E, keser! Çıktığınızı gördüm, ev soyuyordunuz değil mi?
Ha- hayır hayır biz hayatta öyle bir şey. Beyefendi.
İn lan aşağı! Araçtan!
Ya siz...
Araçtan lan!
İsmin Mila'ydı değil mi?
Lan araçtan vallahi keserim ha!
Bir dakika bir dakika. Mila bir dakika ben halledeyim şunu.
Yardım lazım.
Lan siz hayırdır? Ha? <laughs> Allah seni. Mila çık oradan. Mila iyi misin?
İ- İyiyim.
Dur bir dakika bir dakika bir, bir dakika.
Tutuştum bir tutuştu saçım tutuşsun.
Polis geliyor Mila, polis geliyor, benimle gel. Gel çabuk ol.
Tutamıyorum.
Arabaya bı- bıçaktı pezevenge bak.
Çabuk çabuk çabuk.
Ah siktir. Kemerini falan bağla bir şey yap. Ah siktir. Ya şu başımıza gelene bak ya.
Çok ses yaptık ya.
Birazcık ya, çok değil. Birkaç el ateş ettik.
Yetişiyorlar, yetişiyorlar.
Şu kıyafetlerime bak ya.
Saçım tutuştu.
Ya hadi beni neyse, sen bir de bayansın yani. Şimdi
Evet.
şeyde neredeydi o ya? Koltuğun arkasında olması lazım bir polar molar bir şey. Onu giy istiyorsan. Yalnız arabada şş, yanlıyor ha. Chat. Amanın. Şu arka plana Pablo koymamak için kendimi çok zor tutuyorum. Poları fark eder diyor şimdi. Sen silah bana doğrulttuğuna göre sıkmasını da biliyorsundur herhalde. Dur emot veriyor da.
Biz bu işe geçen pazartesi başlamadık.
<laughs> Hadi. Peki madem öyle. Araba düz giderse. Araba çok yanlıyor beyler. Hani yanlayarak güzel kaçarsın. Bir de top speed'ine bakalım. Arkamızdaki H S O birimi bu arada.
Yapamayız. En iyisi durdur. Ne yapacaksak yapalım, bir çaresine bakalım.
Ha. Pe- peki dur o zaman. Bunu limanda yapmalıyız. Gir gir. Aa! Daha yeni yaptırdım sigortayı. Arabama biraz düşkünüm de.
Fark ettim, fark ettim. Gerçekten bu durumda bile araba düşünmen etkileyici.
E, Yani erkek erkek adam arabasına. Şimdi biraz aradaki mesafeyi açacağım. Ee, dikkatli ol tamam mı?
Tamam.
Ananı biraz basalım da.
Sen de öyle.
Ya basalım diyorum, şey yapayım da. Denize uçmazsak iyidir. Hazır mısın?
Evet.
Dikkatli ol. Ee, dikkatli ol tamam mı? Dur şimdi. Neredeler? Neredeler? Neredeler?
O güzel güzel güzel. Orada da bir tane vardı. Beyler. Nasıl yapacağız? Az cookies diyem girip mi yapsaydık bu işi ya? Dur bakayım. Nerede? Helal sana be. Benden iyi sıkıyor. Sen şaka mısın?
Demiştim sana.
Dur buradan gitmeliyiz. Dur burada olmaz bu, gel.
Tamam koş.
<laughs> Oğlum benden iyi sıkıyor kız. Şöyle bir araba dip basık biliyor musun?
Bu topuklular da böyle yaşamıyorum ki ben de topukluyla.
Sen o topukluyla benden iyi adam öldürdün ya.
O dediğim gibi sana iddialı konuştum. Parfümün çok güzel kokuyormuş.
Parfüm evet şey e, Loel e, Lacoste biraz pahalıdır. Satayım sana.
Bırakırsın. <laughs> Ne kadara bırakırsın?
Ya sen yabancı değilsin. Ben bunu aldım beş yüze. Yani bunu sana ben
Bana sat altı yüz.
yok yok şimdi öyle olmaz.
<laughs>
Ben sana bunu direkt dört yüz elli dokuz lira on iki kuruşa verebilirim.
Bir şey değil mi? Bayağı indirim yaptın bu arada.
Ya tabii canım, ben sana söylüyorum sen inanmıyorsun. Hani yabancı değilsin dedim artık, anladım, hayatımı kurtardın.
Oldu bir şeyler.
Dur şu
Ama saçım yandı ya.
ne?
Saçım yandı saçım.
Saçım yandı diyor. Ha ya onu hallederiz, perma yaptırırız sana şeyden. Kuaförden.
Perma kıvırcık yapıyor. Perma ile yanması ne alaka?
Ne bileyim zaten anlasam buralarda olmam. Milay'dı değil mi?
Mila.
Mila. Güzel isim.
Nereden çıktıysa acaba?
Ecaba. Dur nerede satıyorduk ya?
Ben de sana teşekkür ederim. Sen olmasan kaçamazdım büyük ihtimalle.
Ya evet bize e, şey derler, yaşlı driver derler. Hani baby driver değil. O yaşlandık biraz.
Kaç yaşındasın?
Yaş otuz bir. S V kadim dostu şey.
Anladım.
Buralarda bir yerdeydi dur. Adam kesin ve net konuşmayı seven bir adam.
Gerçekten mi? Ama bu biraz beni ürküttü.
Gel gel sorun yok. Sanırım biraz ileride olabilir ya. Bir tık ileride oldu beyler. <laughs> Koşamıyorum diyor.
Koşamıyorum topukluyla dedim. Sen koşturdukça koşturuyorsun yahu.
Sana bir tane babet alalım. Böyle olmaz. Topukluyu da şey mi soyulur?
Vardı işte bugün topuklu <laughs> ev soymayı denedim.
He. Köşe tut.
Benim için de değişik bir şey oldu.
Bakalım. Aa geliyor. Bir tane kalp geldi. Böyle oğlum böyle. Böyle götle. İşte benim adamım ya. Ne haber brom? <laughs> İyi misin? <laughs> Neyi satmak istediğini söyle. Ev bir dakika. Ev soygunu. altı bin dolar. Evet. Sağ ol Paps. Sen de sat da.
Ya ben başka bir yerde satayım.
Öyle mi dersin? Peki tamam.
Hı?
Ya da onları üzerinde sakla.
Adam çok gözümü korkuttu.
Toplu satarız, ne dersin?
Bilir.
Dur ben arabayı getireyim. Sen şimdi koşamıyorsun.
Tamam.
Topuklu ayakkabıyla soyguna mı gelinir ya? Oraya niye bir araba geldi? O ne lan? Lan!
Kaçabileceğinizi sandınız lan, sandınız lan.
Şşş. Has.
Mert.
Şimdi bir dakika.
Bizden kaçabileceğinizi sandınız.
Politik politikalara göre bir silah iki kişi.
Mert. Mert bir şey yapman lazım.
Bir dakika Mila. Ha.
Oğlum bak keserim diyorum.
Şşş.
Manyağım diyorum.
Dur tamam dur.
Santos'ta beş yıl yatarım var diyorum.
<laughs> Tamam.
İndir lan.
Bir, bir dakika dur tamam indireceğim. Bir... Ya kadından ne istiyorsunuz? Sizin derdiniz ben evi ben soydum.
Para. Para ver.
Para. Ulan.
Para ver, para ver.
He, şimdi kaçamayacaksın.
Arabam. Ananı sikeyim, bunu hiç düşünmemiştik.
Bir dakika bir dakika sen niye molotof atıyorsun arabaya? Bak kadının üstü yandı. Polar ırkaya vermesek götü başı.
İç mi yandı?
Ne? Para ver.
Para ne kadar lan? Kaç parasın söyle bana. Allah'ın fakiri.
Ne kadar versin?
Yani <laughs> benim imata bak.
Ah, ah, ne oluyor?
Şşş. Dur o şey Lacoste dur dur. La Mila kaç Mila kaç.
Ah!
Lacoste parfüm bu. Afrodizyak etkili bak dur dur. Polis sireni. Asiktir. <laughs> Beyler parfüm hayat kurtarır.
Polis Mert polis.
Parfüm hayat kurtarır.
Gel buraya!
Ya bak ben sana dedim bu parfüm pahalı.
<laughs> Parfümünle etkiledin sahiden.
<laughs> Evet afrodizyak etkili.
Ben bir şey diyemiyorum şu an.
Yani bence de değil mi arkamızda polis var yine. Biz polis öldürdük farkında. Ananı avradı. Aa!
Önümüzde de.
Ya sigortayı yeni yaptırdım diyorum. Drafter diyorum kızım.
Ya bu sefer fazla kişiler.
Neyse dur bu benzin var. Evet. Neyse benzin var. Kaçabildiğimiz kadar kaçacağız Mila, yapacak bir şey yok. Artık suç ortağımsın.
Tabii ki kaçabilirsek.
Neyse beyler bakalım kaçabilecek miyiz? Bir sonraki bölümde görüşmek üzere.